Mesane kanseri orta ileri yaşta görülen, idrarda kanamayla kendisini gösteren ve en çok erkeklerde görülen üriner sistem kanserlerinden bir tanesidir. Dünyada da yaygın olarak görülen bir kanser türü olup, özellikle sigara içen erkeklerde görülmesi çok önem arz etmektedir. Mesane kanserleri ilk belirtileri idrarda pıhtılı kanama şeklinde kendisini gösterir ve yanmayla birlikte sık idrara çıkmada görülebilir. Yine mesane kanserleri ihmal edildiği takdirde idrar yapamama dahil olmak üzere tüm böbrek fonksiyonlarının kaybına kadar gidebilecek bir sürece neden olur. Dolayısıyla idrarında kanamayla gelen bir erkek hastada ilk aklımıza gelecek hastalıkların başında mesane kanserleri gelmektedir. Mesane kanseri tanıda ultrason ve idrar tahliliyle yol alınırken esas tanıyı koyacak yöntem sistoskopi dediğimiz idrar torbasının içine girilerek idrar torbasında bir tümör var mı yok mu diye bakılır. Eğer o baktığınız esnada mesanede bir tümörel patoloji varsa yine transüretral tümör rezeksiyonu dediğimiz bir yöntemle mesanedeki tümör alınır. Patolojiye gönderilir ve evrelemesi yapılır. Eğer bu evrelemede mesanedeki tümörler yüzeyel bir tümörse ki yaklaşık teşhis konulduğunda %70'e yakını yüzeyel tümör şeklinde ortaya çıkar. O takdirde ikincil bir tedaviye ihtiyaç duyulmayabilir. Ama tümörün büyüklüğü, çeşitliliği ve grade dediğimiz çoğalma hızı gibi belirtilerine bakarak da ek tedavilere ihtiyaç duyulabilir. Eğer mesane tümörlerinde sadece yüzeyel olup yüksek grade'li ya da birden çok odakta varsa idrar torbası içine de ilaç tedavileri verilebilir. Ancak mesane kanserlerinde en önemli noktalardan bir tanesi mesane kanserinin ikinci aşamaya geçmiş tümörler son derece önemlidir. İkinci aşamaya geçmiş tümörlerde eğer hastalıkla ilgili tedavi edici yönteminizi doğru seçerseniz mesane kanserleri tedavisi mümkün olabilen, çok iyi tedaviden sonuç alınabilen bir hastalık türüdür.